Herkese yepyeni bir merhaba. Bir dakika, bir dakika. Kamerayı sabit tutacağım. Çünkü ablam dedi ki ben de fark ettim bunu. Burcu kamerayı bir sabit tut dedi. Yani hani yiyeyim sizi. Bunu da durmuyor ki. Neyse, tipim çok da önemli değil. Rahat mısınız? Bence iyi. Artık böyle konuşacağım. Yine hediye paketi olduk. Arkadaşlar, bugün yeni bir video çekeceğim. Saatlerimiz şu anda... Uf, keşke size saat gösterebilsem telefona ve sayacı da gösterebilsem. Bugün kronometreyi telefona atmıştım okula gittiğim için. 8 saat falan oldu. Çok çalışamadım bugün okul olduğu için. Yarın okula gitmeyeceğim. O yüzden çalışabilirim. Of, ben bunu böyle sevmedim ya. İşte o yüzden ben dedim ki video çekeyim. Sabahlıyoruz arkadaşlar. En son bir saatle bırakmışım. Ezik ya. Sıfırlandı. Başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi item kontrol ettim. Şu şey ya da söyleyeyim, <laughs> gösteremedim. Edebiyatım sabit tutuyorum kamerayı. Edebiyatım 17 doğru 5 yanlış 2 boş geldi. Tarihim 9 doğru 1 yanlış geldi. Coğrafyam 3 doğru 1 yanlış 2 boş geldi. Matematiğimde 30 doğru 5 yanlış 5 boş geldi. Toplamda da edebiyat 15.75, tarih 8.75, coğrafya 2.75, matematik 28.75. Sanki yani istesem bu kadar tutmaz. Toplamda da 56 netle bu denemede böyle olmuş oldu. Bugün olduk. İyi ki girmişim bu arada. Çünkü 56 şu an benim için güzel. Çünkü neden? Hemen söyleyeyim. Özde burada 55.5 geldi. Bugün 56 geldi. Böyle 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 çıkıyoruz arkadaşlar. En yükseğe doğru. İnşallah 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 inşallah. Allah'ım lütfen. Şimdi ben bunu salıyorum. Ve ne yapacağım? Şey yapacağım. Apotemiden integralde ilerleyeceğim.
2,000 years later.
Günaydın arkadaşlar. Saatlerimiz şu anda 8.30. Ben 8'de uyanmıştım aslında. Sonra o kadar üşüdüm ki size anlatamam. Hani dondum resmen. O yüzden Yatağın içine girmiştim işte ısınmak için. Sonra yarım saat uyumuşum. O yüzden 8'di 8.30 oldu başlama saatimiz. Böyle. Geceleyin şöyle 2 saatte bırakmıştım. Uykum geldi. Ben de uyudum. Tamam mı? <laughs> İşte uyudum. Şimdi devam ediyorum. Şimdi biraz integral çalışacağım. Belki bir öğleye kadar falan. Yok. Aslında şöyle bak 10'a kadar integral çalışacağım, tamam mı? Sonra 10-15'te bir MS'yi çözeceğiz. Bu şekilde. Şimdi ben integral çözüyorum. Apotemiden. Çünkü daha önce bitirmem lazım. Bu şekilde ben gidiyorum.
Kiss me hard before you go. Sometimes
Arkadaşlar şimdi ben birazcık çözdüm. Şimdi bunu kapatıyorum. MSÜ'nden bir tane yılını çözeceğim. Kronometremiz de böyle. Arada kahvaltı yaptım bu arada. Şimdi MSÜ'yü çözerim. Deneme çözüyorum yani.
I just wanted you to know the baby, you're the best. I got my red dress on tonight, dancing in the dark in the pale light. Done my hair real babe, beauty queen style. High heels off, I'm feeling alive. Oh my God, I feel it in the air, telephone wires above. This isn't like it's not.
Arkadaşlar şu an denemem bitti. Bu şekilde. Ama şöyle ki şuna bakın, 2.35. 2,5 saatim olması gerekiyor şu an burada. Yani 5 saat olması gerekiyor ama açmayı unutmuşum maalesef. O yüzden böyle oldu. Bunu artık yani artı 2,5 gibi düşüneceğiz. Şimdi arkadaşlar kontrol edeceğiz şeyi, MSÜ'yü, 2020'yi. Sonunda var ya matematikte böyle birkaç tane soru vardı. Çok üşendim. Acayip üşendim yapmaya. Onlara bir tık üzüldüm ama sorun yok. Hemen şimdi bunu kontrol edelim, sonra devam edeceğiz. B, B, C, D nasıl yani?
I'm on fire, I feel it everywhere. Nothing scares me anymore. Kiss me hard before you go.
Falan yapmıştım. Biraz önce
Summertime sadness. I just wanted you to know The baby, you're the best. I got this summertime, summertime sadness. Summertime.
Kontrol ettim. 97-75 geldi. İyi yani. Türkçe 2 yanlış geldi. O Roman rakamlarını bilmememi <laughs> saymıyorum. Matematik 30 doğru, 4 yanlış, 6 boş geldi. 6 boş cidden sorun. Çünkü biraz üşendim biliyor musunuz? Fende de 2 tane reçina falan vardı. Ne alaka? Etanolün hacimce yüzdeşi ya suyun hacimce yüzdesine eşitmiş. Ona bakmam lazım. Ve kimyada 11'in gazlar konusu vardı. Ne alaka? Neyse işte 97-75 geldi arkadaşlar. Umarım MSÜ'de daha iyi gelir. Böyle. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bir bakayım ne yapacağım. İntegral çalışacağım. Arkadaşlar şimdi tekrar buna döndüm. Şu şekilde yapmam gereken 6 test var. Bismillah. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şu anda Allah kronometrem şöyle 7,5 saat oldu. Ben işte gördünüz mü orayı çektim mi? Çektim herhalde. Çekmedim mi? Türev çözdüm. Ay türev diyorum, integral çözdüm biraz. Sonra MSÜ'de dersler çözüldüm ya. 2020 deneme şeklinde çözdüm. Onu ben size gösterdim mi? Onu kontrol etme kısmını gösterdim herhalde. Sonrasını göstermedim. Neyse gösterdiysem hemen şimdi söylüyorum. 2010, 2020 97-75 geldi. 2019 101-75 geldi. Ve arkadaşlar 2019 şimdi 101-75 geldi ya. 100 yapmak hem o kadar garibime gitti hem de o kadar mutlu oldum ki. Hani gerçekten böyle 100 yazmak çok güzeldi ya. Hani şey düşündüm şimdi mesela hep sürekli 100 yapanlar falan hep böyle 100 yazıyor. 100 bir şeyler. Çok iyi. Yeter ya artık ben de hep böyle 100'lü yazmak istiyorum. Çok iyi gerçekten. Şu işte matematik abi, matematik gerçekten. Neyse. Halledeceğiz arkadaşlar, halledeceğiz. Şimdi bu arada bunların analizini en son yapacağım. Şimdi size ne yapacağımı göstereceğim. Şimdi size ne yapacağımı göstereceğim. Bakın. Şimdi elimde bu limitin soru bankası var, tamam mı? Şimdi buradan bakın. Gelin gelin gelin. Gelin. Gelemediniz. Okey. Bakın şimdi buradan arkadaşlar. Böyle böyle geleceğim, tamam mı? Denge sayısı bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Sonra değişim çağı bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Sonracıma sonracıma.
Buraya kadar geleceğim. Bakın şöyle ya. Hop. Böyle olacak. Çok iyi. Burada yaklaşık olarak 45 sayfa var. Sizce çözer miyim? Bak çok hızlı bir şekilde yapacağım, tamam mı? Çünkü kaç gündür çözmüyorum. Şu an bu yani yemediğim hurmalar bilmem ne bilmem ne oluyor şu an. Bunların hepsini çözmem lazım. Ay şu an çok geldi biliyor musunuz? Ben başlıyorum.
Baby really hurt me, crying in the taxi. He don't wanna know me, says he made the big mistake of dancing in my storm. Says it was poison, so I guess I'll go home into the arms of the girl that I love, the only love I haven't screwed up.
Selam arkadaşlar. Ben bir tık unuttum video <laughs> çektiğimi. Ama hemen sizi güncelleyeceğim. Sorun yok. Şu an saatlerimiz 1.30. Ve siz sahip. Sonra hareket ettirip duruyorum. Şu an saatlerimiz 1.30 ve tarihi bitirdim. Bayağı bir şey yaptım. Kaç soru ettiğini sayalım mı? Sayalım. 10, 20, 25, 30, kimisi 12, kimisi 10 falan ama hepsini 10'dan sayalım hadi biz. Yani 300 soru falan ediyor. Güzel oldu böyle tarihi temizlemem. Şimdi bunu bırakıyorum. Bu arada ben arada bir saat, 2 saat mola verdim. Uf, gerçekten telefon benim çok zaman alıyor bu arada. Çünkü hani yani alıyor işte. İşte şimdi tarih bu şekilde bitti. Şimdi apotemiden türev yapıyordum ya. Biraz bilgi sarmaldan yapacağım. Çünkü şu an o diferansiyelin birazcık ileri kısmını yapamadığımı fark ettim. Çünkü ben konuya birkaç gün önce çalışmıştım ve tabii hemen unuttu hafızam. Yani olmayan hafızam. O yüzden bilgi sarmaldan baş kısımlarını bir çözeceğim. Sonra apotemiye devam edeceğim. Bu şekilde. Apotemiden değil, bilgi sarmaldan çözmeye gidiyorum. Görüşürüz.
She's so hard to please, but she's a forest fire. I do my best to meet her demands, play at romance, we slow dance in the living room, but all that a stranger would see is one girl swaying alone, stroking her cheek. They say you're a little much for me, you're a liability, you're a little much.
Geldim arkadaşlar. Saatlerimiz 2.30 oldu ve ben 1, 2, 3 kez integral çözdüm. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Ay.
Böyle bir cenazemiz var. Kronometrem artık yok. Ya duruyordu şurada. Sonra ben birazcık itikledim böyle yani görmeden. Öyle olunca yere düştü. Yere düşünce de gitti yani, bir anda anlamadım ne oldu. Şimdi açılmıyor işte. O yüzden artık kronometremiz yok. Alır mıyım? Bilmiyorum. Şimdi yatmakla yatmamak arasında çok kararsızım. Şimdi yarın denememiz varmış ama ben sanırım denemeye girmeyeceğim. Ama karnım gurulduyor şu anda çünkü akşam yemeğinde çok az yemiştim. O yüzden karnım gurulduyor. Şunu kontrol edelim hemen.
Me. So they pull back, make other plans. I understand I'm a liability. Get you out, make you leave. I'm a little much for it. Na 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 na, everyone. The truth is, I am a toy that people enjoy.
Evet arkadaşlar, şimdi saatlerimiz 3 oldu. Benim karnım guruldaması geçti çünkü kahve aldım. Sonra cığıma bir tane böyle kurabiye aldım. Öyle işte. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bir tanesini yerken MSÜ'den tarih soru çözümü izledim. Çıkabilecek sorulara bakalım. Tutturabilmiş mi hocamız? Pazar günü göreceğiz. Şimdi şey yapacağım. Okula gidip gitmemek konusunda çok kararsızım. Yoklamada sıkıntı yapacaklarını bir daha söylemişler bugün. Uf, gerçekten delireceğim. Hani abi niye bizim senemize bir şey yapacakları tuttu ya? Hani evde çok güzel çalışıyorum. Okula gerçekten çok zor çalışılıyor. Bir sürü ses var. Sürekli dikkatim dağılıyor. Tam odaklanıyorum, ders başlıyor vesaire. Neyse. İntegral çalışmaya devam edeceğim. Devam. Kronometremiz yok ama <laughs> devam.
All of the tricks don't work anymore. Then they are bored of me. I know that it's exciting running through the night, but every perfect summer is eating me alive until you're gone.
Turşuhan rızık zamanı. Turşuhan koş annem, rızık zamanı. Turşuhan rızık zamanı. Arkadaşlar şimdi saatlerimiz 5'e geliyor. Benim değişken değiştirme kısmı da bitti. Normalde uyumayacaktım ama şu an çok uykum geldi. O yüzden uyuyacağım. Normalde uyumayıp babamlara kahvaltı hazırlamak istiyordum. Bakın şurada da uyku izim var. <laughs> Şurada. Çünkü uyuyakalmışım. Yani uyuyakalmadım da direkt alıyordum. Kalktım. Anladım ki tamam artık uyumam lazım. 5'e geliyor işte saat, yatıyorum artık. <sighs> Sabah annemler kaldırır. Sabah artık duruma göre gidip ya da gitmeyeceğim. Çünkü karar veremiyorum yani. Bu şekilde.
Ben şimdilik gidiyorum.